Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli takipçilerimiz, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. Sanat camiasına başlattığımız video çalışmalarımızın 10.sü. Bugünkü konuğumuz adını yeni yeni duymaya başladığımız son zamanlarda popüler isimler arasına girmeyi başaran Konuşanlar YouTube kanalı ile ismini duyuran Hasan Can Kaya olacaktır. Çalışma bizden, başarı Allah'tandır. Hasan Can Kaya, ülkemizde son yıllarda stand-up, senarist, yazar ve komedyenliğini arka planda sürdürürken 6 ay önce YouTube'da Konuşanlar çalışması ile beraber yeni bir ün ve şöhret yakaladı. 31 yaşındaki Hasan Can Kaya son 6 aylık başarı serüveninden sonra Acun'un en sağlam kadrosuna girmeyi başardı. Bu asparagas bir haber olmayıp tamamen Acun Ilıcalı'nın kendi paylaşımı üzerine sizlerle paylaşıyoruz. Kıymetli seyircilerimiz ve değerli takipçilerimiz. Sahne komedisinin eski, bizim yeni yeni talk show'dan tanımaya başladığımız Hasan Can Kaya'nın geçici bir fenomen olmayacağını şimdiden söyleyebiliriz. Ülkemizde yeni bir mizah ve espri anlayışı ile birçok gencimizin gönlünde taht kurmayı başarmış gözüküyor. Genç yaşında Leman Kültür ve BKM sinemalarında sahne almış, espri ve mizah kabiliyetini üst düzeyde sergileyerek ününü duyurmaya başladı. Değerli Hasan Can, önceki 9 sanatçı ve ünlüye yaptığımız gibi tatlı sert eleştirilerimizi sana da yapmak istiyoruz. Mevla Teala Hazretleri hayatının en güzel yaşı hemen hemen cennet yaşlarında sana komedyenlik, sahneye kolay hakimiyet, insanlara rahatça fikir ve düşüncelerini paylaşmak gibi güzel birçok nimeti bahşetmiştir. Güldürürken düşündürmeyi çok iyi yaparken hızlı bir espri ve mizah kabiliyetinin de olduğunu ifade etmek istiyoruz. Değerli Hasan Can, daha düne kadar seni tanımayan gençlerimizin bundan sonra sık sık adını duyacaklarından eminiz. Senin de ifade ettiğin gibi daha 6 haftadır ünlü olmaya başladım diyerek yeni bir yol ve yeni kariyerinin daha çok başındasın. Hayatında başarılar diler, gençliğimize örnek şahsiyet olmanı temenni ederiz. Sahne almış olduğun Leman Kültür ve BKM kuruluşları mizah anlamında başarılı olsalar da daha önceki videolarımızda da ifade ettiğimiz gibi maddi ve manevi değerlerimiz maalesef ayaklar altına alınmaktadır. Tarihini sevmeyen, ecdadından utanan, geldiği tarihini hafızalardan ve raflardan kaldırmaya çalışan bir genç nasıl kültürlü olabilir? Bunun adı nasıl olur da yarını gören gençler diyebilirsiniz? Sizin bütün hayatınız, eğitim ve kültürünüz esasında bir batı özentiliğinden başka bir şey değildir. Kültür ve eğitim Adı üstünde nereden geldiğimizi unutmayarak milli eğitim ve kültür olur. Başta sen olmak üzere bu kültür yuvalarında kendilerini yetiştirmeye çalışan tüm gençlerimiz Allah'ımızın bize verdiği güzel gözlerle rahmet ve merhamet nazarıyla bakmak yerine inkarcı, muhalif, felsefi yaklaşımlarla aslından uzaklaşmaktadırlar. Bakış açılarını tamamen değiştirmektedirler. Sizleri vakit varken başta insanlığımız, çocuklarımız ve istikbalimiz için başarılı projeler yapmaya davet ediyorum. Mahmud Efendi Hazretlerimizin buyurduğu üzere siz gençsiniz, dünyaya hizmet edeceksiniz sözünü yaşamaya davet ediyorum. Gelin bu uğurda beraber mücadele edelim. Aşkımızı, sevgimizi, sevdamızı, bütün meşguliyetimizi gençler olarak yepyeni çalışmalara harcayalım. 80 milyonun iyiliği için çalışalım. Yeni adımlar ile, yeni proje ve anlayış ile birlikte omuz omuza maddi ve manevi değerlerimize sahip çıkalım. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri Allah'a emanet eder, Rabbimizin rızasını kazanan gençlerden olmayı niyaz ederiz. Selam ve dua ile.